Evet, il başkanımıza konuşmasından ötürü çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sırada konuşmasını yapmak üzere Vatan Partisi Antalya İl Sekreteri Ahmet Özbay'ı kürsüye davet ediyoruz.
Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Genel Başkan Yardımcımız, Antalya İl Başkanımız Serdar Üsküplü, yaklaşık on gündür Antalya'da birlikteyiz. Epeydir üzerimize serpilmiş, örtülmüş olan miskinliği Serdar Başkanımızla birlikte çalışarak attık. Bu anlamda ben kırk beş yıllık bir aydınlıkçı olarak çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Türkiye'nin geleceğinin güvencede olduğuna, Vatan Partisi sayesinde, öncülüğünde güvencede olduğuna olan inancım bir kez daha arttı, pekişti. İl Başkanımız siyaseten söylenebilecek her şeyi fazlasıyla söyledi. Ben de bir felsefe öğretmeni olarak Serdar Başkanımızın söylediklerinin altını bir felsefe ile doldurmak istiyorum. Bir bebek dünyaya geldiğinde birçok dilek, dua şekli vardır Türk kültüründe. İşte Allah analı babalı büyütsün türünden. Epeydir düşündüğüm ama ne anlama geldiğini bir türlü çözemediğim bir dilek daha var. Bir bebek doğduğunda adıyla yaşasın da denir. Ben de birkaç kez bunu kullanmıştım. Adıyla yaşasın ama ne anlama geldiğini pek de bilmeden kullanmıştım. Sonra düşündüm ve altında Türk milletinin o bilge kültürünün yattığını gördüm. Adıyla yaşasın duasının, dileğinin arkasında devrimci bir mesaj var. Şunu diyor Türk milleti adıyla yaşasın derken, bu çocuk öyle güzel işler yapsın ki adı öldükten sonra sadece mezar taşında yazılı kalmasın. Kitaplarda anılsın, arşivlere girsin. Atatürkler gibi, İsmet İnönü'ler gibi, Demirci Mehmet Efe'ler gibi adıyla yaşasın, kitaplarda yaşasın. Bundan daha güzel bir dilek olur mu?
Adımız sadece mezar taşında kalacaksa biz tarihi bir varlık olmamışız demektir, olamamışız demektir. Ama adımız kitaplara, arşivlere girmişse şu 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 işleri yaptı diye, küçücük de olsa, bir tane de olsa. Örneğin Haşim İşcan Antalya'da bin dokuz yüz kırklı yıllarda hem vali hem belediye başkanı olarak atanmış, görev yapmış. <clears throat> Babam Hasan Özbay anlatmıştı. Ben Antalya'nın yerlisiyim. Karaalioğlu Parkı mezbelelik bir görünümde iken, henüz o park yokken Haşim İşcan Antalya'da Atatürk'ün o devrimci geleneğini sürdüren bir vali ve belediye başkanı olarak görev yaparken bir proje çizdirmiş. Talimat vermiş, Antalya'da trafikte kaydı olan ne kadar kamyon varsa o kamyon sahiplerini şu gün şu saatte toplantıya getirin belediye binasına. Gelmeyeni bekçi zoruyla getirin. O zaman bekçiler çok daha yetkili. Toplantı günü gelmiş. Haşim İşcan projeyi masaya yatırmış. Arkadaşlar, kentimize bir park kazandıracağız. Hepinizden destek bekliyorum. Önce bir hafriyat çalışması yapmamız gerekiyor. O girinti çıkıntıları, oyukları doldurmak için. Biz hesapladık. Yaklaşık bir kamyon üç sefer gidip gelse toplam yetmiş kamyon varmış o gün itibariyle. Burası doluyor. Ama belediyemizin parası yok. Ameleyi, kazma küreği ben temin edeceğim. Üç defa siz moloz taşıyacaksınız. Moloz taşıyacağınız yeri de buldum. Şuradan, çok uzak değil. Hemen işte <clears throat> şuradan taşıyacaksınız. Haşim İşcan bunları heyecanla anlatırken arka sıralardan bir kamyon sahibi, başkanım bu sizin söylediğiniz angarya. Hukuk da biliyor arkadaş. Hakikaten angarya bu. Anayasaya göre suç. Devlet vatandaşı angarya yükleyemez gibi güya demokrasi dersi veriyor. Böyle bir konuşma yapmaya başlayınca Haşim İşcan bekçilere seslenmiş. Atın şunu karakola, karakola demiş. Atın. Çık dışarı demiş. Haddini bildir buna. O yaka paça bekçiler alıp götürmüşler. <clears throat> Haşim İşcan o yetmiş kamyon sahibine seslenmiş. Var mı başka itiraz olan? Yok.
Yarın başlıyoruz. Devrimcilik budur. Haşim İşcan devrimcidir. Adıyla yaşamıştır. Peki nasıl adıyla yaşadı, ben size bunları anlattım. Devrimci duruşuyla, devrimci eylemiyle, kendisi için değil, Antalya halkı için yaptığı o güzelim hala dünya literatürüne girmiş bu güzel parkta anılarak bir el heykeli de var Haşim İşcan'ın orada. Benim eserim anlamında ona bir saygı. Aynı anlayışla Bursa'da da çalışmış. İstanbul'da da çalışmış. Saraçhane geçidinde onun adı yazılıdır. Haşim İşcan geçidi diye. Evet. <clears throat> Ben tüm arkadaşlarımı, tüm yoldaşlarımı bundan sonraki hayatımızı, önümüzde bir fırsat var. Adımızla yaşayacak işler yapmaya davet ediyorum. Şimdi bunun yolunu da göstereceğim, aktaracağım. İki hafta önce Altınkum Mahallesi'ndeki Cuma Pazarı'ndan çıkarken sağda kırklı yaşlarda bir satıcıya rastladım. Üzüm gördüm. Kaça dedim, şu fiyat dedi. Yarım kilo istedim. O üzümü tartarken nerelisin diye sordu. Gebizliyim abi dedi. O dedim, ben Gebiz'i iyi tanırım. Ben dedim Vatan Partiliyim. Önceki dönem il başkanıyım. Dedim Doğu Başkanı'na getirdik oraya, kahve toplantısı yaptık. Deyince benim Vatan Partili olduğumu öğrenince, bakın arkadaşlar böyle anlatırken <clears throat> tüylerim ürperiyor. O üretici arkadaşım bana verdiği tepki şu. Hükümeti siz yönetiyorsunuz dedi. Siz yönlendiriyorsunuz dedi. Aynen, abartmıyorum. İlk cümlesi, Vatan Partisi hükümeti yönlendiriyor dedi. Evet dedi, biz yönlendiriyoruz. Biz Türkiye'yi yönlendiriyoruz. Türkiye'nin rotasını biz çiziyoruz. Şimdi burada iki tarihi tutum var. Adıyla yaşamak, yaşamamak bağlamında. Biri, kardeşim üzüm ne kadar? Şu kadar. Ver yarım kilo, bir kilo. Deyip parayı verip gitmek. Böyle yaparsak, böyle bir müşteri olursa biz adımızla yaşamıyoruz demektir. Ama o fırsatı, bu her esnaf olmaz tabii. Yani orada tek kişiydi. Konuşma olanağı buldum. Biz yirmi dört saatimize yayarsak, oturduğumuz mahalledeki taksici durağıyla, bakkalla, market, güvenlik elemanıyla, neyse çevremizde her gün irtibat halinde bulunduğumuz herkesle bu tür irtibatlar kurarsak üye kazanmak <clears throat> o kadar kolay olacak ki o haftada dağıtacağımız zarflar yetmeyecek, yenisini isteyeceksiniz.
Ve bu yaşam tarzı hem partimizi büyütecek hem de her birimizi adıyla yaşayan arşivlere sokacak. Tüm arkadaşlarıma bu konuda güveniyorum. Çalışma tarzı anlamında böyle bir çalışma tarzı izlememiz gerekir. Son olarak ben kendi adıma eğer seçim zamanında iki bin yirmi üçte olursa yaklaşık iki yıl var, Haziran ayında olduğunu varsayarsak o tarihe kadar toplam on iki bin lira il başkanlığının banka hesabına para yatıracağım. Eğer seçim öne alınırsa, önümüzdeki yıl bu zamanlar olursa o zaman on iki ay kalmış oluyor. Aynı miktarı ayda biner lira şeklinde tamamlayacağım. yirmi üç Haziran iki bin yirmi ikiye kadar. Evet, eğer başka bir olanak geçerse elime ekstra katkıda da bulunabilirim. Ben <clears throat> e, geçenlerde de bir toplantı yaptık. Bazı arkadaşlarımız bir milyon Türk lirası hedefi yüksek burada, nasıl toplayacağız diye. Hiç de yüksek değil. Bakın ben işte emekli bir memur geliriyle <clears throat> on iki bin lira ödemeyi taahhüt ettim. Bu bir milyonluk kampanyada. Arkadaşlar yüz kişi, yüz kişi çarpı on iki bin çarptım bir milyon iki yüz bin ediyor. O zaman çok da yüksek bir hedef değil. İnanıyorum ki biz iki milyon toplayacağız Antalya'da. Çünkü kurduğumuz ilişkiler, iş adamları, sanayiciler, esnaf, belki elli bin lira, bir kişiden elli bin lira alacağız. yüz bin lira alacağız. Bu çevremiz var. Yeter ki biz onlara gidelim. Sanayi de görüyor. Konyaaltı Sanayici İş Adamları Derneği Başkanı İlhami Kaplan Bey'le görüşmüştük, Rıza Başkan'la birlikte. Ben zaten Çin'de çalışıyorum başkanım dedi. Çinli iş adamlarıyla Antalya'da bir toplantı örgütlemeyi düşünüyoruz. Serdar Başkan'ın da bu konuda önümüzü açarak, açacak. Zaten ilişkileri var. Bakınız o toplantıyı gerçekleştirelim. O iş adamı Çin'le ticaret yapmayı ya da yaptığı ticaret hacmini arttırmanın yolunu bizden geçtiğini görsün. elli bin liralık, yüz bin liralık para bile değil onlar için. Ee, büyük bütçeler yaratma imkanımız var. Türk milletini örgütleme zamanı geldi. Meyveler olgunlaşmış. Türk milleti bizi bekliyor.
Örgütle bizi diye Vatan Partisi bekliyor. Ama bu şu ana kadar partiden ziyade biraz tekke görünümlü kalan il ve ilçe örgütlerimizin o tekke zaviye görüntüsünü kapatmaktan geçiyor. Tekke ve zaviyeleri kapatacağız. Örgütlü, örgüt olacak burada. Örgüt de, örgüt de dışarıda olur. Partide iki kişi otursun yeter. Orası güncel olayları, güncel durumu akşam bize tekke lazım değil, bize parti lazım. Serdar Başkanım çok güzel anlattı. <clears throat> Çalışma tarzı anlamında e, baktığımız iki yer var. Oldukça geniş terası olan. Ev ev dolaşıp o mahalle sakinlerini haftada iki üç gün <clears throat> farklı ekipleri kahvaltıya davet edeceğiz. Sorunlarını dinleyeceğiz. Çözümlerini anlatacağız. Bu doğru çalışma tarzıdır. Bunu yapabilecek siyasi zihin açıklığımız var. Hepinize, hepimize başarılar diliyorum. Yolumuz açık. Vatan Partisi'nin iktidar olacağı günler yaklaştı. Gazamız şimdiden kutlu olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.